Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Aşka Davet D V D'sini okurken baya bir film aldım arkadaşlar. Bunları sizlere sunuyorum. İhanetin Bedeli. Bu arada İngilizcem fazla iyi değil. Dilim döndüğünce Süpermen dönüyor. Bu filmleri yeni aldım. Ee, yüzden fazla diyeyim. Fazla ayrıntıya girmeyeyim. Zaten görüyorsunuz çarpışma. Arkadaşlar sizlerin V C D olur, D V D olur, Blu-ray olur. Tavsiyeleriniz varsa söyleyebilirsiniz. Leonardo DiCaprio'nun bir filmini almışım. İngilizceyi bilmek, İngilizce terimler okumak önemli. Arkadaşlar filmleri görüyorsunuz. Tekrar sizlere elimden geldiğince filmleri tanıtıyorum. Müzede Bir Gece. Genelde ödüllü ve oyuncuları tanınmış filmler almaya çalıştım. Mesela bu orijinal dil. Türkçe dublaj veya Türkçe altyazı seçeneği yok. Korsana hayır. Bu arada Açlık Oyunları. Korsan almayalım arkadaşlar. Sanata ve sanatçıya değer verelim. Johnny Depp. Adamlar e, milyon dolarlar harcıyorlar, film çekiyorlar. Biz Türk halkı olarak sanata duyarlı olalım. Üretmek çok zordur.
Statham. Siz zaten filmleri görüyorsunuz. Sizler filmlerin isimlerini de okuyorsunuz. Köstebek. Yılın filmi. Bir başyapıt. Arkadaşlar, e, bu arada gördüğünüz filmlerden beğenmediklerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. Beğendikleriniz de olabilir. Vicdan, Nurgül Yeşilçay. kırk beşinci Antalya Altın Portakal Film Festivali. Mutluluk. Talat Bulut var. Sinemayı sevmek demek, korsan film alıp izlemek demek değil veya internetten indirip izlemek demek değil. Arşiv yapmak demek de aynı şekilde. Korsan film veya internetten indirilen filmlerden arşiv olmaz. Milyoner. Elimden geldiğince arşiv yapmaya çalışıyorum. Bu video en uzun videolarımdan biri oldu. Gelibolu. Büyük bir aile olalım istiyorum. Fikir alışverişi yapabiliriz. Yorumlarda eleştiri yapabilirsiniz. Mantıklı bir şekilde tabii ki. Brad Pitt var filmde. Birbirimize saygılı olalım. Kayıp Otoban. Saygı çerçevesinde yorumlar yapalım. Ben de bir şeyler üretmeye çalışıyorum. yüz yirmi. İçerik üretiyorum YouTube'da. Konstantin. Keanu abimiz. Vin Diesel.
Gördüğünüz filmleri bileniniz, izleyeniniz, seveniniz, sevmeyeniniz vardır. Şeytanın Avukatı. Çok güzel bir film. Al Pacino ya. Al Pacino. Paul Walker. Allah rahmet eylesin. Trafik kazası sonucu kaybetmiştik. Çılgın İkili iki. İki D V D bu film. Taşıyıcı üç. Bulabildiklerimi aldım. Eksik olanları elimden geldiğince tamamlamaya çalışacağım. Richard Gere, sahtekar. Dergi kapağı gibi olmuş. Oceans. üç seriydi bu arkadaşlar. Bir tanesini aldım. He, diğerlerini görseydim diğerlerini de alırdım seri olarak. Kurtların Kardeşliği. yirmiden fazla orijinal dil film aldım. Şu anda görmüş olduğunuz filmler orijinal dil. Türkçe altyazı seçeneği yok. Akrep Kral iki. Banka İşi. Boş Ev. Değişik bir film. X-Men. Birinci sınıf. Görmüş olduğunuz üzere seri filmlerin bazılarından e, tek tek almışım Açlık Oyunları. Birinci bölümü e, şu an karşınızda. Üç tane Açlık Oyunları aldım. Keanu Reeves.
Vice. Cüneyt Arkın gibi poz vermiş. Başlangıç, Leonardo DiCaprio'nun başrolde oynadığı, Christopher Nolan'ın yönettiği mükemmel filmlerden biri. Hero. Jet Li'nin farklı filmlerinden Altın Çiçeğin Laneti. Hero gibi bir şey. Bu da sanırım. Veda. Ben sinemayı Yeşilçam'da sevdim. İçimizdeki Düşman. Yeşilçam'ı çok seviyorum. Yeşilçam'ın filmlerini asla küçümsemedim. Koş dada koş. Çünkü sinemayı bana sevdiren Yeşilçam'dı. Yeşilçam'dan önce Yılmaz Güney'di. Biraz sonra Yılmaz Güney filmleri de göreceksiniz. Yes Man, Bay Evet, Jim Carrey, Robin Hood, Kevin Costner. Yılmaz Güney benim için çok önemli bir şahsiyet. Korku Burnu, Robert De Niro. Koku. Bu film çok enteresan. Uzun bir film. Bayağı da bir değişik olmuş. Cengiz Han. Acımasız Hayat. Ee, Christian Bale. Cehennem Melekleri. Birinci bölüm. iki ile üçü bulamadım. Kumarbaz. Stallone. Şöyle diyebilirim. Ee, Türkiye'de Tanrıkent. Türkiye'de Yılmaz Güney. Türkiye dışında da Stallone. Yani Sylvester Stallone de benim için çok çok önemli bir oyuncu, önemli bir yönetmendir. Bence çok çok da iyi bir yönetmendir. Ee, yönetmenliği de asla küçümsenmemeli. Rocky gibi bir seri kazandırmıştır.
Öteki Dünya. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Çok uzun bir video oluyor arkadaşlar. Bazıları bu videolardan keyif alır. Benim e, bu tür videolardan keyif aldığım gibi. Baskın. Tanrı'dan gelen Robert De Niro. Dokuzuncu Kapı. Johnny Depp. Red. Sahi ya, sinema neydi? Mutluluktu, huzurdu. Nakashi makashi. <laughs> Arkadaşlar. Ee, düşman attı. Owen Wilson. Yeni nesil ajan. Bu tarz videolar gelmeli. Ee, İnsanlar sinemaya teşvik edilmeli. Sinemaya gitmeli veya e, filmin orijinali bu V C D olur, D V D olur, Blu-ray olur, e, üç D olur, dört K olur. Alınır, e, evde izlenir. Bu tür şeylere teşvik yapmak istedim. Arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Video atma tarihlere bakacak olursanız her gün attığım oluyor, iki günde bir, üç günde bir, haftada iki, ayda en az on tane attığım olabiliyor.
Bana göre kötü video yoktur. İzlenmeyen video vardır. Kötü video yoktur derken herkesin sevebileceği videolar vardır. E, kimi beğenir, kimi beğenmez. Her videonun veya her filmin e, kötü tarafları vardır. İyi tarafları olduğu gibi. Yani eleştiri açıktır. Kötü video nedir yani? Bana göre yoktur dedim. Edepli bir şekilde video çekildiği takdirde o video kötü olamaz. Ama e, adam küfürlü konuşuyor. O video milyonlar tarafından izlenebiliyor. Bu mudur yani? Yani küfür etmek mi gerekiyor videoların izlenebilmesi için? Yılmaz Güney V C D'si. Yılmaz Güney'in hayatımda büyük bir önemi vardır. Tekrardan söylemek istiyorum. Seyithan bu arada mükemmel filmlerden. Aç Kurtlar keza askerde çektiği filmdir. Zavallılar. Zavallılar film çekiminde hapiste olduğu için e, Atıf Yılmaz tarafından tamamlanmıştır. Duvarın Etrafında Duvar filminin kamera arkası. Düşman'da Aytaç Arman oynuyor. Yılmaz Güney cezaevindeyken senaryosunu yazmıştır. Bu filmi de çok önemlidir. Kasımpaşalı Recep. Klasik Yeşilçam filmlerinden. Arkadaş bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı şarkısıyla da uzun yıllar dillerde olmuştur. Umut Türk sinemasının en iyi filmlerindendir. Söylenecek çok şey var aslında. Onlar diğer videolarda olabilir. Neden olmasın?
Endişe. Yılmaz Güney'in oynadığı son film Endişe diyebilirim. Oynadığı son film. Yanlış anlaşılmasın. Duvar filminde de seslendirme yapmıştır. Mor Defter klasik Yeşilçam filmlerinden Adana Paris belgesel. Video bitmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olabilirsiniz. Benim için bir abone çok değerlidir. Bir kişi için bile video çekebilirim. E ne kadar fazla abone olursa o kadar iyidir. E beğenmediğiniz tarafları yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Eleştirebilirsiniz saygı çerçevesinde. Şöyle genel olarak çekiyorum. Bunlar bugün aldığım filmler.